Herkese merhabalar çocuklar. Sen de merhaba de bakalım Kerim. Evet merhaba ama ağzındakini çıkart öyle söyle. Hadi bakalım biz bugün nereye gidiyoruz Kerim? Söyle bakalım, biz bugün Kerim'le beraber aşıya gidiyoruz çocuklar. 1,5 yaş aşımız var Kerim'le beraber. Hemen üstümüzü değiştirip aşıya koşalım, tamam mı? Geç kaldık. Hadi bakalım, önce popodan başlayalım mı? Evet, önce poponu değiştirelim mi? Evet. <laughs> Hadi bakalım uzan, önce poponu değiştirelim. Uzan bakalım. Kerim. Aferin sana ya, sen çok akıllısın. Uzan uzan. Uzan, popoyu açacağız. <laughs> Çok akıllı benim oğlum. Kaldır bakayım kafanı oradan. Şöyle ayaklardan biraz çekeyim seni. Heh. Şimdi uzanabilirsin. Şimdi uzanabilirsin. <laughs> Evet anneciğim. Evet çocuklar, ben hemen Kerim'i değiştirip size dönüyorum. Gel. Hadi gel bakalım. Gel gel, oyun zamanı değil, gel. Gel, bırak şimdi onu, hadi gel. Gel popoyu değiştirelim, hemen aşıya koşalım. Geç kaldık. Hadi gel popoyu açalım, üstünü değiştirelim. Arabaya mı bineceksin? Ama şimdi araba olmaz. Şunu şöyle kenara alalım bebeğim. Otur buraya, otur buraya. Gel otur. Ama olmaz anneciğim. Çocuklar ben hemen değiştirip geliyorum. Bay bay. Evet çocuklar, Kerim giyindi. Hadi gel bakalım. Ayakkabımızı da giyelim, ceketimizi de giyelim, gidelim. Niye çıkarttın? Gel takayım, gel. Çocuklar bu arada Kerim yine ablasının yatağından düştü. Kafası böyle morarıp şişti. Kerim her zaman düşüyor ve kafası ve her zaman oraya denk geliyor Kerim. Efendim bebeğim. Görüyorsunuz çocuklar, Kerim'in kafası şişti. Tamam gel takalım. Gel takalım anneciğim, gel. Gel bebeğim. Gel bakalım. Taktım ama çıkartma, bir daha takmayacağım. Hayır, bir daha takmayacağım. Hadi gidelim, ayakkabılarımızı da giyelim. Hemen çıkıyoruz. Hadi bakalım. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Yeter artık, hadi bakalım. Evet çocuklar, biz çıktık. Hadi ablası kapıyı aç, gidelim. Güneş var. Oo, iyi iyi Kerim, güneş var. Tut ablası elini, tut, tut elini düşmesin. Hadi bakalım. Evet çocuklar, biz geldik. Kerim hemen kuzenini gördü ve kuzeniyle beraber sağlık ocağına koşuyor. Bak orada ne varmış Kerim. Hadi çık bakalım oğlum. Aferin sana. Hadi bakalım, aferin. Yürü. Asel kapıyı tutuyor.
Kerim hemen kediyi gördü yine. Asel bağırma, Asel, Asel bağırma, tamam mı? Kerim ne var orada anneciğim? Bak kedi. Yapma Hira, Hira. Kedi onlardan kaçtı, görüyor musunuz çocuklar? Kedi sizden kaçtı. Hadi gel gidelim, hadi gel. Kerim. Ha, tıslar sana, yapma. Hadi gel gidelim, hadi gel. Kerim hadi gidelim. Gel annenin elini tut. Gel annenin elini tut, gidelim hadi. <laughs> Ne oldu? Gel gidelim hadi.
Tam böyle bakıyordum. Kimler var, kimler yok.
Bizim Asel Mine Şenses. Bizim 3,5. Şu an yok onun.
Gel Kerim gel. Kerim hadi gel. Gel hadi gel. Kerim buraya gel bakayım. Gel hadi gel. Gel bakalım. Gel abla çağırıyor. Gel gel gel.
Gel annem gel. Korkuyor.
Gel.
Sen gördün o işi.
Hadi tartılalım. Tartılalım mı?
Tartılacaksınız zaten de.
Evet. Tartılalım mı Kerim? Kerim size bakıyor. Ne oldu? Kerim. Hayır, yaramazlık yok, tamam mı? Bu çiçeklerin aynısı bizde yok Kerim. Almak zorunda kalırız.
1 yaşında değil mi?
1,5. Evet, 1,5 yaş aşısı. Ne oldu? Sıkıldın mı? Hira'ya mı gitmek istiyorsun? Gel. Kerim'in aşısı hazırlanıyor değil mi aşı Kerim? Gel gel, düşersin ama Kerim, yapma bak öyle. Hira bırakma anneciğim. Bak bak ne yapıyorsun? Kerim. <laughs> Evet Asel. Çocuklar Kerim'in aşısı hazırlanıyor. Kerim'in boyunu ölçtük. 87 idi boyu. Kilosu da 11. 11 kilo, boy da 87. Boy 87.
1.87 santim.
Hayır, 1.87 değil, 87. Hasan. Kerim şimdi aşı olacak. Kerim aşı olduktan sonra da böyle yapacak mı acaba?
Kerim ne oldu sana?
Kerim. Kerim çok ağladı. Canı yandı. Değil mi Kerim? Ağladın mı?
Acı.
Ayakkabılarını giydirelim mi? Asel dur dur, acıdı Asel.
Asel Asel acıdı bakma.
<laughs> Asel bacaklarına yaptılar. Eline yapmadılar, evet.
Bacaklarına yapmışlar, eline değil.
3 tane aşısı vardı. 2 bacağını da yaptılar. Bir de ağızdan verdiler. Şu an hiç karışma Hira. Hiç karışma. Şu an çok sinirli. Benim oğluşum ağladı.
Ne yaptılar sana? Cız mı yaptılar?
Diyor.
Kerim. Kerim nereye vurdular?
Bacaklarına. Bunu da giyelim. Şapkanı da takalım. Hoppa. Gözyaşlarını silelim. Çok ağladı. Sesi geldi mi? Evet, Kerim aşısını oldu. Şimdi aşağı inecek. Dur ben alayım. Sen alma anneciğim. Bekle. Kendi inmek istiyor. Elimizi tutmuyor. Ama yavaş in, tamam mı? Hadi. Hadi gel.
Annesi merdivenlerden inen çocuklar tuvalete eğitimine hazırmış biliyor musun?
Öyle mi? Ya.
Kerim artık inebiliyor, bezler de ayrılabilir.
Arkadaşlar merdivenlerde inen çocuklar bezi hazırmış herhalde. Gamze yengemiz öyle diyor. Bezi çıkartmaya hazır. Tamam, o zaman bezi çıkartabiliriz Kerim. Bak merdivenlerden inebiliyorsun tek başına. Aferin sana.
Hepsini kendisi indi.
Evet, kendisi indi. Aferin oğluma. Hadi bakalım ablası çekil oradan. Oradan da insin yavaş yavaş. Hadi gel. Hadi gel. <laughs> Gel hadi bakalım gidelim. Şimdi de sağlık ocağına, ay sağlık ocağı diyorum. Eczaneye gidelim. Asel o kadar. Gel gel anneciğim, gel gel. Hayır. Korkutma. Gel. Hadi bakalım hemen gidip ilaçlarımızı da alalım. Yavaş yavaş ama elledin yere. Elledin, ablası yardım et. Hadi bakalım. Yürü bakalım hadi. <laughs> Boyunu mu ölçeceksin Hira?
Boyu 90.
90 mı? 87 çıkmıştı. O şapkasıyla 90 oluyor ama anneciğim. Şimdi sağlık ocağından baktık ya 87 idi. <laughs> Niye dilini öyle yapıyorsun? Acıdı mı Kerim? Acıdı mı canın? Acımadı değil mi oğlum? Evet, acımadı.
Bir türlü karşılamıyor mu?
Acımadı.